Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birleşteyim Türkiye'nin güzel ve ünlü olan bir zekalaydan yepyeni görüntüler geldi. Bir zekalayın davet aldığı davetten olan görüntüler Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada cümlem olan fotoğraflar YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir zekalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.